Elif Ada sen ne yaptın?
Ev yaptım.
Ev mi yaptın?
Evet, keçi.
Çadır yaptın.
Evet.
Aa, bakalım bir çadırına. Minderlerden çadır. <laughs> Elif Ada. Komedisin ya.
Çok eğlenceli.
Çok mu eğlenceli?
Kapı yapayım mı kapıyı?
Yap hadi bakalım kapıda. Nasıl yapacaksın?
<laughs>
Çıkamadı çadırından. <laughs> Hadi. Bak şunu alabilirsin. Of kalmış fazla. Oo. Hadi gir, ben senin kapını kapatayım. Gir çadırına. Gir çadırına. Ne yapıyorsun? Orada mısın? C E. <laughs> Yakaladım seni.
Ben de yıkaydım.
Ne yapıyorsun sen?
Ay ay ay.
Ha. Elif Ada seni yakaladım. <laughs> Ne yaptın sen ya?
Bakın aşkını dedim.
Ne göstereceksin yine arkadaşlarına?
Arkadaş O da kaldım. Ay.
Kal içinde.
Hayır.
Kal içinde, bana ne? Açmayacağım.
Sen de yersin.
Anam kız.
Gıgı.
Pencere mi burası da?
Evet.
<laughs> Ay.
Ben buradan çekebiliyorum.
Çıkıyor mu oradan? Ha Elif Ada ya. <laughs>
Çıktım. Çıktım.
Ne yapıyorsun? Geri mi giriyorsun çadıra?
Evet, yıkacağım.
Yıkacağım mı? Allah yıkılmadı. <laughs> Yıkılmadı Elif Ada kız. Evin çadırın üstüne çıktın, yıkılmadı bak. Gördün mü?
Evet, yaptım.
Yıkılmadı valla. A- Allah. <laughs> Düştün.
Düştüm.
<laughs> Allah ne yapıyor kız sen?
Bir daha, bir daha.
Bir daha mı yıkacaksın?
Ben, ben yapayım şimdi.
Tamam hadi yap. Hadi koy Elif Ada onu da.
Tamam.
Koy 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 koy. Düşeceksin, önündeki mindere bak. Ayağın takılacak şimdi.
Koy anneciğim. Hı.
Hocam.
Hadi yık şimdi. Hadi. Yavaş ama canını acıtma, tamam mı?
Bu kapı olmasın.
Tamam, kapıyı koymasan da olur. Yıkacaksın zaten.
Yıkacağım. Lan geleceğim, buradan çıkacağım.
Ay. Ne yapıyorsun?
Ve ve
Be. Be. <laughs> O koltuğun üstünden mi atlayacaksın? Ya bir şey olursa?
Hayır.
Hadi atla bakalım, tamam. Bir şey olmaz inşallah.
Yakıtacağım, çıkacağım.
Ha, tamam. Canı kıymetli, atlayamadı. Allah Allah.
Oh!
<laughs>
<laughs>
Ay.
Bir de yapayım mı?